Askeriyede hırsızlık var mı? Hemen anlatıyorum. Onun adı bu arada hırsızlık değil, yerleştirme de şimdi anlattıktan sonra daha iyi anlayacaksınız. Anlatmaya geçmeden önce grubumuz dört yüz kişiye çok yaklaştı. Gelmek isteyenler seri bir şekilde mesaj atsın. on numara bir ortam var. Kardeşlerim öncelikle Acemi Birliği'nde ve askerliğin sonunda özellikle hırsızlık oluyor. Çünkü Acemi Birliği'nde kilit yüzde doksan olarak yasak olduğu için siz içtimadayken, dışarıdayken usta askerler işin kurnazlığını öğrenip deodorantınızı, böyle pahalı pahalı şeyleri yer değiştirebiliyor veya kendi eski eşyasını koyup sizin yeni eşyanızı alıyor. O yüzden Acemi'ye giderken kişisel olarak götüreceğiniz şeyleri standart fanilası, donu, çorabı, böyle standart şeyler götürün ki çalınma ihtimali düşsün. Yani böyle polo saatler, örnek veriyorum, böyle güzel güzel terlikler gerek yok. Asker set almak için bu arada biyografimdeki tane alabilirsiniz. Temel eşyaların hepsi var. Usta Birliği'nin sonunda da siz gitmeye yakın sizin kurnazlığınızı, hani gideceğinizi bildiği için gidenler, sizin kaldığınızı bildiği için yenilerin, gidenler sizin eşyalarınızı çalma ihtimali çok yüksek. Zaten bir daha nerede göreceğin adamı, yeni yeni eşyalar çalabilirler. Soruları yorumlarınızı takip etmeyi unutmayın.